Sağ sol. Geri. Bekle. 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 Alkışlarlı olun. Alkışlarlı olun. Büyükler öne gelsin. Buna gel. Şöyle bir. Sol. Yere. Şimdi biraz ayaklarından öne doğru sağ sol. Esne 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 esne. Ayakta işte iki tane kart değişiyoruz. Kıyam çekiyor. İki tane.
2013'te yazıldık. 2015'in Haziran'ın 1'inde çocuğumuza kavuştuk. Koruyucu aile olarak çocuğumuzu aldık. O günden bugüne çok mutlu, çok sevinçli, çok heyecanlı bir şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah yapabilmişizdir. Çocuğumuz çok böyle atik, şeyli bir çocuk olduğundan, hareketli, enerji bir çocuk olduğundan spora yazdırdık. Sporda da çok istekli ve başarılı. Şu anda Avrupa üçüncüsü oldu. Burada da birincilikleri var. Bayağı bir madalyaları var. Kendi isteğiyle böyle çok istekli bir çocuk. Ve babasının da gayretiyle her gün gitmek şartıyla sporuna gider. Sabah okuluna, akşam sporuna gider. Enerjisini bu şekilde atsın derken çocuğumuz çok böyle hareketli, enerji olduğundan enerjiktir. Spor dalında Tekvando'da başarılı bir öğrenci olarak hocası gördü ve biz de her ne isteği varsa onunla beraber her yere gidiyoruz. Ne gerekiyorsa elimizden geleni yapıyoruz. Çok mutlu olduk, çok gururlandık, çok güzel bir başarı elde ettik.
Çok sevindik yani, anlatamam yani, duygulandık bayağı. O Türk bayrağıyla böyle yurt dışında koşmaları, o şiirleriyle beraber o madalyayı alması bizi bayağı duygulandırdı.
Şimdi bu başka bir duygu. Bu dışarıdan göründüğü gibi değil. Yani ben önceden biliyorduk. Bu kurumlar var. İşte bunlarda bu şekilde çocuklar var. Ama ne zaman ben bunu yaşamaya başladım, ne zaman kızımı yanımıza aldığımız zaman. Yani anlatmakla olmuyor bu. Yaşamakla oluyor. Keşke o zaman iki tane alsaydım. Hep söylüyorum. Herkese tavsiye ederim. Ediyorum da yani vesile olduğum insanlar da var.
Uçağa binmek benim için çok mutlu bir duyguydu. Yani çok mutlu oldum uçağa binerek. Hayatımda ilk defa bindim. Yani orada camda dışarıyı izlemek çok güzel bir duyguydu. Yani çok güzeldi. Spor sayesinde başka ülkeleri de geziyorum. Benim hedefim dünya şampiyonu olmak, milli sporcu olmak. Gelecek Türkiye maçında orada bir şampiyon olmak, Türkiye birincisi olmak. Dünya şampiyonu olduğumda İstiklal Marşı'nı orada okutmak istiyorum.
Gel güzel.
Hoş geldin kızım. Nasılsın?
Ne yaptın bugün? Okul nasıl geçti? Sınav nasıl geçti? Sınavı güzel hallettin mi? Koca terlikleri mi giydin ayağına? <laughs> Başarının güzelliği işte. Biz de seninle öyle mutlu olduk, gurur duyduk.
Hedef?
Dünya şampiyonu.
İnşallah. Hadi bakalım. <laughs>